Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar Mustafa ile beraber çay içiyoruz. Mustafa hoş geldin kanka. <laughs> Evet, bugün Mustafa ile çay içiyoruz ve bugün Mustafa ile milleti trolleyeceğiz, değil mi Mustafa?
Hoş bulduk Samet.
Hazır mısın kardeşim?
Aynen kanka.
<laughs> Evet, bugün bugün sizlerle beraber çok eski bir trollümüzü yapacağız.
Hazırım. Çayın çöpü geldi abi.
Evet, şimdi bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi her videoda çekilişlerimiz oluyor. Hatırlarsanız en son motor çekilişimiz vardı. Recep isimli bir kardeşim bu çekilişi kazandı. Recep Kılıç ismini özellikle söylememi istedi. Hayırlı olsun, güle güle kullan ve bu videoda da arkadaşlar şöyle bir yedi bin yedi yüz altın çekilişimiz olsun ya, değil mi kanka? Bu videoda da şöyle bir yedi bin yedi yüz altın çekilişimiz var.
Bana çıkacak.
Evet, Mustafa'ya çıkacak kesin.
Bana çıkacak.
Kesinlikle Mustafa'ya çıkacak. Evet, bu çekilişe katılmanız için tek yapmanız gerekenler bu videoya yorum yapmanız arkadaşlar ve yanına da Roblox'taki adınızı yazarsanız daha iyi olur. Evet, şimdi kardeşim çayını tazeleyeyim mi kardeşim? İstiyor musun çay?
Tazele kardeşim, vallahi çok güzel oldu.
Kanka çaydanlık yok, kusura bakma. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman ilk troll aletimizi inşa edince görüşmek üzere.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda build'ımız bitti ve bu videoyu dikkatli izleyin çünkü birazdan görecekleriniz sizi çıldırtabilir. Hazır mısınız? Anan! Evet, anan trolü geri döndü. Anan trolü. Mustafa ne düşünüyorsun kardeşim? Evet, Mustafa şu anda anana oturmuş. Ee, Mustafa anan rahat mı anan? <laughs> Neyse, evet arkadaşlar, şimdi trollümüzün arkasına şöyle dayanaklar yerleştireceğiz. Şöyle hop, e, buraya e, bunun devrilmemesi için arkadaşlar şöyle şunlardan koyacağım ki daha iyi olacak. Hop şöyle hop, tamamdır, çok güzel. Mustafa niye konuşmuyorsun kanka? Mustafa öldün mü kanka? Mustafa konuşsana kanka, niye konuşmuyorsun kanka? Kanka beni duyuyor mu kanka? Alo.
Kanka diyecek bir şey bulamıyorum çünkü.
<laughs> Niye kanka? <laughs> Neyse tamam, dur şunu şöyle hazırlayayım, hop. Bunu böyle indir, hop, şunu şöyle ittir. Ha, çok güzel oldu. Birisi trollemeye çalışıyor bu arada sabahtan beri, fark ettin mi kanka?
Birazdan ananla karate gideceğim.
Birisi şu an sabahtan beri aynen bizi trollemeye çalışıyor.
Fark ettim ya.
Kim, çok merak ettim. Neyse biz onları trolleyeceğiz zaten şimdi. Ha, çok güzel. Evet arkadaşlar, trollümüz şu anda, dur bunları da pembe yapayım. Oy. Oy, tam anan oldu kanka. Tam tam anan ya.
Bir şey diyeyim.
Heh.
Niye pembe?
Kanka niye ananı pembe yaptım ben de bilmiyorum yani, anana pembe yakışıyor. <laughs> Oğlum böyle deyince çok yanlış oluyor da neyse. Evet, buraya pilot koltuğunu koyuyoruz. Anana pilot koltuğunu koydum ve anana bir de jet döşeyeceğim. <laughs> Şöyle e, jetlerimiz nerede? Jet jet jet.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya dolaşalım abi. Dur, kırmızı jet koyacağım abi. Eski günlerin hatırına ha. Anana mavi jet yakışmaz çünkü. E, tamam. Kanka şimdi senin önüne anan için bir tane Dragon Harpoon koyuyorum kanka.
Sen
Hop şöyle çat.
koy kanka. İsabet ettiremezsem kızma ama.
Bak kanka. Yok yok, sıkıntı yok. Bir tane de ben yukarıya koyacağım. Hadi go. Anan trolü başlıyor mu kardeşim? Anan trolü al.
<laughs> Harpun düştü lan. Dur bekle. Ee, ankoru açmam lazım galiba. Hop, tamam güzel. Hadi kanka hop bir iki üç trollümüz hazır arkadaşlar. O zaman trollümüze artık geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Anan trollümüz hazır ve şöyle oyunu başlatabiliriz. Evet anan hazır şu anda. Kimi çekelim? Şuradaki arabayı ananla kaçıralım. Anan vur onu anan. Hop kaçır. Ha, Allah dur. Aa, oğlum oyun kasıyor. Oyun çok kasıyor. Aa, ananla araba kaçırıyoruz.
Aa çektik.
Arkadaşlar ana Allah oyun kasıyor. Oğlum oyun çok kasıyor lan. <laughs> Lan oyun kasıyor, ne oluyor? Arkadaşlar oyun anan oyunu çökertti. Anan oyunu çökertiyor şu anda. Aha ananla araba çaldık işte bu. Kanka aa, ne oluyor şu an?
Oğlum arabayı sağdan sola vuruyorsun sen.
Kanka arabayı sağdan sola vuruyoruz da oyun çok donuyor şu an.
Kanka valla drop yiyorum.
Oyun şu an çok donuyor. Biraz düzeldi sanki, dur.
Harpunu bırakırsak ne olur?
Harpunu bırakırsak adam aşağıya düşer kanka. Dur bari dünyadan aşağı.
Hadi fırlatalım adamı.
Hadi fırlatalım kanka, dur harpunu bırakıyorum ben o zaman, hop. Tıklayabilirsem bırakacağım. Tıklayamıyorum kanka, anan çok sallanıyor. Anan sallanıyor. <laughs> Dur oğlum kapatamıyorum lan. Aa, kapat lan kapat. Oğlum sağ tıklasam kapanacak, tıklayamıyorum. Lan kapatsana oğlum, çok zor. Aa, kapattım.
Ha kapandı.
Araba Araba dünyadan aşağıya düştü kanka. Only you.
Derere.
Hop dur geldi kırmızı takıma. Dur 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 şunu vuralım dur. Hop selamünaleyküm. Hop bum. Havada vurabildim mi? Allah belanı vuramadım lan. Dur lan dur jetleri kapa dur. La dur jetleri kapa.
Kör oldum.
La rezil olduk çocuğa, dur jetleri kapa.
Kör oldum.
Kör oluyorum lan oğlum dur. Aa, lan oğlum bug'a girdik dur. Lan kapanmıyor kanka, kapanmıyor. Kanka hangisi açık bunlardan? Şu mu? Heh oh kapattım tamam güzel.
Heh kapattım.
Oh tamam Allah'a şükür Allah'a şükür dur. Heh tamam bekle. Ee, kardeşim selamünaleyküm. Bakon nerede? Aa gene araba burada. Arabaya gene kaçıralım kanka gel hop. Allah vurdum arabayı. Kaçır. Kaçır arabayı. Allah oğlum bu oğlum oyunu çok kastırıyor bu araba var ya. Kanka ne oluyor şu an?
Aynen. Tekerlekleri buga giriyor ya baksana.
Kanka adam herhalde beyaz takımdaki izolasyonu açmış, bizi baga soktu adam. Böyle kaldık ha. Kanka duvara, ana duvara kilitlendik. Arkadaşlar duvara kilitlendik. What? Ana.
Oğlum benim harpun ters döndü lan.
Senin harpun ters döndü, ben bir de duvarın içine girdim.
<laughs>
Ne oluyor abi diyor. Bunlar da takipçiymiş zaten. Kanka buradan nasıl çıkacağız? Buradan nasıl çıkacağız? Dua edelim kanka, çıkamıyoruz.
Kanka tek yolu var.
Aha kurtuldum. Kurtuldum dur dur dur.
Aha.
Hop uç. Aha vallahi kurtuldum, dur dur dur. Bunları bir aşağıya at.
Hadi böyle sona gidelim.
Böyle sona gidelim değil mi? Bence de.
Nasıl olur?
Bence de böyle bir sona gidelim. Evet. Anan ile sona gidiyoruz arkadaşlar. Allah jet bitti kanka, ne yapacağız? Ee, anan G G oldu kanka. Neyse dur. Ananla takla atalım. <laughs> Çok mantıklı. Allah dur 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 şöyle. Aha.
Aa harpun da gitti.
Harpunu bıraktım yanlışlıkla. Dur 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 dur. Arkadaşlar dur, G G oldu şu anda. Arabayı bıraktım yanlışlıkla, dur. Abi anan çalışmıyor. Anan bozuldu şu an. Anan bozuldu. Dur bas şuna. Aa, kanka harpun sende var. Sıksana şuraya. Heh. Ha vurdum tamam.
Kanka benimki bana girdi.
Vurdum vurdum kanka. Senin harpun sana mı girdi? Geçmiş olsun kardeşim. Umarım çok acıtmamıştır. Evet dur bekle. Vurdum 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 tamam, arabayı vurdum. Arabayı kaçırıyorum şu an. Arabayı kaçırıyorum şu an. Dur bunları bir sona götürelim ya. Bunları bir sona götürelim. Yazıktır günahtır ya. Hatta kanka bunları sona götürmeyelim. Bunları öldürtelim bence. Dur öldürtelim bunları. Ne diyorsun kanka?
Onlara önden şey yap.
Değil mi?
Önden gitsin onlar.
Onları Dur kanka, belki A ters çevirdim, tamam artık ölürler herhalde ya. <laughs> Bence bunları şeye bırakalım kanka. Çamaşır makinesinin içine atalım bunları. Sallandıralım böyle.
Ha, güzel olur.
Değil mi? Güzel olur, mantıklı. Mustafa abi dur diyor. <laughs> Götür bunu, götür, kaçır bunu.
Hayır.
Kaçır bunu, kaçır kaçır. Şu an saatli haritadayız arkadaşlar. Biz bunları iyice bir çıldırtacağız. Ana birisi para kasma taktiği yapıyor. Uçuyor adam. Kim o? Ya bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir para kasma taktiği var. Mustafa, bu para kasma taktiği hakkında ne de söylemek istersin?
Kan gerçekten iyi bir taktik. Herkese öneriyorum. Herkesin yapması. Zaten videosunu da çekmiştik. Bayağı bir izlendi.
Evet. yüz otuz bin izlendi kanka.
O videoya gidip siz de nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, bu sınırsız sona giden yolun e, yüz bin izlenen bir videomdu. Kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Cidden o da çok iyi bir para kasma taktiği. Ve biz hala anan ile sona gitmeye çalışıyoruz. Ne düşünüyorsun kanka? Gidebilecek miyiz anan ile sona? <laughs> Ananla notalara basıyoruz aynen.
Ananla notalara basıyoruz. <laughs>
Kanka bu çok yanlış oldu. İnşallah sarı dolar yemeyiz. <laughs>
İnşallah.
Allah oğlum sıkıştım, dur sıkıştım. Allah burada kaldım. Allah'ım neydi günahın? Oğlum bu anan takıldı burada ha, gidemiyoruz. Heh tamam, gidek gidek gidek, güzel.
Hı, gidiyoruz.
Kurtulduk kurtulduk. Kanka şu demirin üstüne çıkabilsek keşke ya. Çıkılmıyor ama.
Aa.
Kanka bence bu oyunu bitiririz biz ya. Aa dur dur dur, çamaşır haritası dur, ben bu dur dur şunları aşağı atayım kanka, dur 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 hop.
Aa kapanıyor.
Aa bekle, aşağı atıyorum bunları. Bekle. Hop at aşağıya.
Aa.
Aa atamadım lan. Oğlum oğlum adamlar gidiyor, atamadım aşağıya.
Oğlum böyle bal yok, ucunda durdular lan.
Dur dur dur, gitmelerine izin vermeyeceğim.
Heh.
Çekiyorum çekiyorum, gelin buraya. Gelin. A, lan kendimi vurdum. Lan nasıl? A, neyse çek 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 bunları çek. Bu, abi ben bunları aşağı atmadan bir yere gitmem. Ben bunları aşağı atmadan bir yere gitmem, dur. Hop hop güzel. Düşün lan aşağıya, düş. Aha düştüler, güzel. Kapat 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 kapat. Hadi görüşürüz. Allah ben de düştüm. Lan!
Lan biz de düştük.
Lan adamlar kurtuldu, biz düştük kanka. Ne yapacağız? Dur dur, yukarıya harpun atıp kurtulabiliriz bence. Ha tamam lan, yükseliyor zaten, sıkıntı yok, tamam. <laughs> Kanka adamları atacaktık, biz düştük aşağıya, şansa bak ya. Adamları aşağı atacaktık.
Onlar nereye gitti?
Onlar onlar kanka biz bug'a girdik galiba. Kanka anan dans ediyor. Anan kopuyor kanka. Woohoo! Anan! Oha ne oluyor lan? Kanka oyun kudurdu şu an. Oyun şu an kafayı yedi. Arkadaşlar anan
Lan <laughs> Lan düştüm, haritadan düştüm.
anana Kanka ben ana ben de düşmüşüm lan. Ne oldu az önce? Galiba anan rahmetli oldu arkadaşlar. Anan geç anan <laughs> anan anan G G oldu.
Aga be.
<laughs> Anan G G oldu arkadaşlar. <laughs> Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, bu videoya şöyle güzel bir like şelalesi gelirse beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu videoya şöyle bir bin like gelirse
Like şelalesine bir yudum al.
Aynen, like şelalesinden sen de bir yudum almak için bu videoya like atabilirsin. <laughs> O zaman arkadaşlar bu videomuza da burada sona gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo Tesla geldi. <laughs> Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.